Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Evimizi incelemeden önce videoyu ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone ve like desteğiyle nokta dahi olsa yorum yaparak kanala destek olursanız büyütmemize yardımcı olursunuz. Bugün ne inceliyoruz? Ekonomik bir model. bir artı bir net oturum alanı, kullanım alanı otuz iki metrekare olan bu evimizi inceliyoruz. İç odalarının büyüklüğü, banyosu dört metrekare, salon ve mutfak bölümü on sekiz metrekare, İçerideki yatak odası ise on metrekare şeklinde. Öndeki verandası da bakın, şurası da kırk metrekare, dört çarpı on şeklinde düşünebilirsiniz. kırk metrekare üstü sundurmayla kaplı verandasını inceleyeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar bu ekonomik bir ev seçeneğidir. Bu şekilde yüksek fiyat harcamadan ev yaptırmak isteyen arkadaşlara tavsiye ediyorum. Arkadaşlar belirtmiş olduğum gibi evin net kullanım alanı otuz iki metrekare. Dış taraflarında betopanın ortasında yüksek dansiteli yalıtım malzemesi kullanıldı. Taş yünü kullanıldı ve yalıtıma bilhassa önem verildi. Dış tarafında da kaplama detaylarını görüyorsunuz. Üst tarafta da metal kiremitleri arkadaşlar. Burası evin arkadan görünüşü, beyaz ve gri açık antrasit şeklinde bir renk tercihi yapıldı. Evin arkadan görünüşünü aktarıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada üç pencere, soldaki yatak odasının penceresi, ortadaki büyük pencere, salon ve mutfağın penceresi, ortalarında karolajlı süslemesiyle birlikte marka Wiener marka P V C doğrama. Sağdaki küçük pencere ise tuvalet banyonun, orası da dört metrekareydi biliyorsunuz penceresi. Üst tarafında çelik, işte burada görüyorsunuz çatı sistemini görüyorsunuz ve yine arka taraftan görüntüsünü aktardığımız evin yandan çekimine devam ediyoruz. Bu tarafında da yine dışarıdaki kaplama ve süs detayları devam ediyor arkadaşlar. Doğrudan betopan değil, dış tarafında da kaplama var. Bakın burada su borularının ve gider borularının bağlandığı yerleri de görüyorsunuz. Alt tarafta da yaklaşık yüz yirmi santim yüksekliğinde bir su basmanı var arkadaşlar. Şimdi evin ön tarafına geçelim. Şu anda arkadaşlar verandanın ön tarafından çekim yapıyoruz. Burada tabii ki bahçe peyzaj düzenlemesi devam ediyor. Teslimine de az kaldı evin. Verandayı önden görmeniz için bu taraftan gösteriyorum arkadaşlar. Üst taraftaki sundurma bölümü ve direkt profillerle bu tutturuldu. Tabii bunların kapatması, boyaması filan devam ediyor bunlar. Ama evin büyüklüğünü ve ev seçeneğini görmeniz için bir an önce bu evin çekimini size aktarıyorum. Öndeki verandanın büyüklüğünü tekrar ediyorum. kırk metrekare arkadaşlar. Bu şekilde büyük bir veranda gayet hoş bir kullanım sunuyor. Bu tarz evler yaptırırken biliyorsunuz verandanın önemi çok. Yani bahçede sıcak havalarda daha fazla vakit geçireceğiniz için bence verandayı yaptırmanız güzel. Bakın burada bir de verandanın yan tarafında evle verandanın arasında küçük bir boşluk daha var arkadaşlar. Burası da yine ufak kapatmayla birlikte işte malzemelik veya işte su arıtma cihazını dışarıya koyma gibi Bazı e, böyle ufak tefek şeylerinizi koymak için kapatılabilecek bir alan olsun diye verandanın bu sol tarafında böyle bir çıkıntı yapıldı arkadaşlar. Verandanın geri kalan bölümünü de şu şekilde aktararak evin içine doğru geçelim. Evin ön tarafında da karolajlı büyük boy P V C doğraması tercih edildi. Bunları da gördükten sonra ve sürgülü, bu sürgülü kapıyı da gördükten sonra evin içine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, salonu bir de oturma alanını şöyle yukarı taraftan görelim dedim. Giriş tarafı sağdaki büyük kapıdan oluyor. Hemen sağ tarafa döndüğünüz zaman ileride yatak odası var. İleride ve karşıda yine aydınlatma penceresi var. Şu şekilde girişte sol taraftaysa tuvalet banyo bölümüne geçiyorsunuz arkadaşlar. Şu kapıdan da tuvalet banyo bölümüne geçiyorsunuz. Şimdi evin odasını görelim. Evet arkadaşlar, salona girdikten sonra sağ tarafta şöyle yatak odası bölümünü görelim. Burada on metrekarelik bir oda var. Zeminleri görüyorsunuz. Cappuccino ahşap görünümü arasında bir laminant yapıldı. Bunlar kalın olan laminantlardan ve alt tarafında da yalıtım malzemesi bulunan laminantlardan arkadaşlar. Bakın aydınlatma penceresi ve yukarıda yine normal yükseklikten daha fazla iki seksen boyunda bir yükseklik var. Bu üçgen açıklıkta ekstra odaya ferahlık sağlıyor arkadaşlar ve genişlik veriyor. Yukarıda da uzun led lamba tercih edildi. Evet arkadaşlar, belirtmiş olduğum gibi yatak odası on metrekare. Şu şekilde yatak odasını genişten de göstermiş oluyorum. Birazdan banyo tuvaleti de göreceğiz. Ondan önce yatak odasını bu şekilde tamamen aklınızda hayal edebileceğiniz şekilde gösteriyorum. Şu yükseklik güzel arkadaşlar. iki seksen yapılması ve lambayı bu şekilde koymak hem şık oluyor hem ferah oluyor arkadaşlar içerisinin yüksek olması. Bu şekilde yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar oturma alanınız bakın girişten itibaren şöyle zemindeki laminantı görelim yine. Ahşap ve kapüşon arası bir desen. Bu laminant biliyorsunuz normalden kalın olanlardan kullanılıyor. Bunların inceleri de var. Yalıtım için ve esneklik için bunlar çok daha iyi. Salonda da yine aynı yüksekliği gösteriyorum. Şu şekilde ve genişten size evin görünümünü aktarmış oluyorum. Şu ileri tarafta mutfak tezgahı ve dolabı şeklinde kullanılmak üzere Ikea'dan alınmış bazı mobilyalar var. Ancak mutfak dolabınızı da buraya tezgah ile birlikte yaptırmanız gayet mümkün. Şimdi banyoya geçelim. Arkadaşlar banyonun büyüklüğü dört metrekare. Zeminden yukarıya kadar seramik kaplamaları görüyorsunuz. Yukarıda da yine yalıtım malzemesi, plastik malzemeler var. Bakın şu seramikler de yine üç boyutlu görünümünde ve Daha şık görünüyor bu şekilde olunca arkadaşlar. Normal standart bir e, banyo mobilyasının yanında klozeti de görüyorsunuz arkadaşlar. İleride duşakabin köşeli yapılmadı. Doğrudan banyonun devamında kullanılmak üzere bir duşakabin yapıldı arkadaşlar. Bu şekilde size banyoyu da aktarmış oluyorum. Şöyle banyodaki detayları daha net göstereyim arkadaşlar. Şuradan. Standart mobilyadır. İlave maliyet içermez arkadaşlar. İçeriye doğru geçelim. Duşakabini de göstereyim. Siyah renkli bir duşakabin karolajlı tercih edildi. Duş başlığıyla filan tabii ki teslim edilecek. Arkadaşlar tekrar abonelik, like ve yorum desteğinizi talep ediyorum. Siz de bu şekilde bir ev yaptırmak istiyorsanız açıklama bölümünde firma bilgisini, il bilgisini, fiyat bilgisini metrekare bazında paylaşıyorum. Fiyatı sıklıkla soruyorsunuz ancak sözlü olarak söylemiyorum çünkü fiyatlar yukarıya aşağıya iki yönlü de oynayabiliyor arkadaşlar. Döviz durumuna ve bu maliyetlerin, malzeme maliyetlerinin durumuna göre yukarıya ya da aşağıya oynayabiliyor. Çoğunlukla yukarıya oynuyor arkadaşlar. Şimdi videoda sesli olarak onun için belirtmiyorum. Açıklama bölümünde bu fiyatı metrekare bazında göreceksiniz arkadaşlar. Bu metrekare bazında almış olduğunuz fiyatı ihtiyacınız olan evin büyüklüğüne göre çarpıyorsunuz arkadaşlar. Bu işte bir lirayı alıyorsunuz, size elli metrekare bir ev mi gerekiyor? elli ile çarpıyorsunuz, elli lira oluyor maliyeti. Size yüz metrekare bir ev mi gerekiyor? bir çarpı yüz, yüz oluyor arkadaşlar. Bu birim fiyatını da açıklama bölümünde sizlerle paylaşmış olacağım. Bu şekilde ihtiyacınız kaç metrekare ise rahatlıkla hesaplayabilir ve yaptıracağınız evin ne kadara mal olacağını kolaylıkla çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videoya kadar tabii kanalda bu arada altmış küsür tane ev modeli oldu. Her modelin fiyatı ve detayları açıklama bölümünde mevcut arkadaşlar. Bu modelleri de izlemenizi öneriyorum çünkü her çeşit model var artık. üç artı birinden dubleksine, tek katlısından küçüğüne, büyüğüne, ucuzuna, pahalısına hepsine var arkadaşlar. Bu şekilde kafanızdaki ev modelini canlandırmanızı sağlamayı amaçlıyorum. Sıradaki videoya kadar desteğinizi talep ederek sağlıkla kalmanızı diliyorum.